Dilim dilim doğrarım lan sizi. Defolun hadi. Hadi.
Pusat dua et ölmemiş olsun.
Ölmedi abi. Öldürecek olsam çoktan öldürürdüm.
Lan senin aldığın nefes zarar.
Yavaş. Seni aradık ki gel buraya adamını al diye. Sen daha telefonda bizimle maytap geçiyorsun.
Oğlum senin işin gücün mü yok?
Bu senin adamının işi gücü yok. Polisi arayıp bütün adamlarımı şikayet ediyor. Birine bir şey diyeceksen elli yaşındaki adama de. Bana değil.
Yeter. Yeter.
Allah'ını seven benimle bu itin arasına girme.
Allah'ını seversen bir sus Zaza.